Baymobil'den yepyeni bir video ile herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Çin sürümü olan Xiaomi telefonlarımızın bildirim sorununu çözüyoruz. Bildirim sorununu kökten çözmeyeceğiz ama bir nebze olsun bize can suyu olacak bir çözüm yöntemi anlatacağım sizlere arkadaşlar. Bu yöntem gerçekten bende işe yaradı aslında. Mesela öncesinde WhatsApp bildirimlerini almıyorken artık şu anda sorunsuz bir şekilde alıyorum. Hemen de size bir defa göstereyim. Bakın arka planda açık herhangi bir uygulama yok ve diğer telefonumdan şimdi bir mesaj göndereceğim. Evet, şu anda ekranı da kapattım. Sizler de görmüş olun. Telefonum kapalı bir şekilde bekliyor. Diğer odadan bana bir mesaj gelecek. Onu bekliyorum WhatsApp'tan. Ve geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada ışık yandı. Telefon titredi. Açtığımda burada orada hava nasıl şeklinde WhatsApp'tan bir bildirim aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapalı olmasına rağmen WhatsApp'tan bildirimleri sorunsuz bir şekilde alabiliyorum. Bunu nasıl yaptım onu anlatayım sizlere. Dediğim gibi öncesinde bu bildirimi sorunsuz bir şekilde alamıyordum. Özellikle WhatsApp'ı açtığımda bütün bildirimler bir anda falan düşüyordu. Anında gelmiyordu. Şimdi arkadaşlar öncelikle Google Play Store'a giriyoruz. Buradan kariyer servis yazıyoruz. Şunu indirmeniz gerekiyor. Burası önemli. Bunu indirdik, yükledik arkadaşlar. Onun dışında şuradan ayarlara giriyoruz. Şöyle aşağı doğru Apps bölümüne geliyoruz ve burada kariyer servisi buluyoruz. Bakın kariyer servisi bulduk. Burada sizde muhtemelen şu auto start kapalı olacak. Şu şekilde olacak. Bunu açıyorsunuz. Burası önemli. Devamında şuradaki permission yani izinlere geliyoruz. Burada da bazıları kırmızı olacak sizde. Bütün izinlere onay veriyorsunuz. Yani tüm izinleri veriyorsunuz. Contact geldik. Burada her zaman izin veriyorum şeklinde. Hepsini vermeniz lazım. Always allow varsa onu veriyorsunuz. Yoksa mesela burada always allow yok, işte bu var. Yani cihazı kullandığımda gibi bir seçenek geliyor. Bunların hepsine tek tek izin vermeniz lazım. Biraz uzun sürebilir ama hepsini tek tek deneyin ve tüm izinleri vermiş olun. Şurada battery kısmına geliyoruz. Battery kısmında bende çıkmadı ama şurada battery, hemen örnek bir uygulama göstereyim size. Burada olmadı ama battery kısmına girdiğinizde şöyle bir şey gelecektir. Burada işte battery saver yazıyor, close up falan yazıyor. Şu üstteki no kısmına tıklamanız lazım. Üsttekine tıklayacaksınız. Bunu seçili tutacaksınız. Bunu seçili tuttuktan sonra herhangi bir sorun yaşamazsınız. Tekrar ediyorum, kariyer serviste bu battery kısmına da mutlaka bakın. Sizde o ayar açıksa, mesela bende az önce açık değildi ama dün yaptığımda açıktı bu arada, onu söyleyeyim. Şu anda açık değil bu ayar. Belki de açtığım için o ayar gitti artık. Ee, o kısmı da yapmanız gerekiyor. Auto start, izinler ve battery kısmını ayarlayacaksınız. Bir de notification kısmına girip buralara hepsine onay vereceksiniz ki en üsttekini açtığınız zaman zaten hepsine onay vermiş oluyorsunuz. Tekrar ediyorum, notification yani bildirimler kısmını da açmanız gerekiyor. Buradan geri geldiniz arkadaşlar. Bundan sonra hangi uygulamadan bildirimler düşsün sorunsuz bir şekilde istiyorsanız onu yapmanız lazım. Mesela Bizim için tabii ki de WhatsApp önemli. Buraya WhatsApp yazdık ve girdik arkadaşlar. Evet, WhatsApp'a girdiğimizde şurada Auto Start'ı açmanız lazım. Tabii kapalıysa. Açıksa bir sorun yok. Permission yani izinlere girdiğimizde tüm izinleri de yine burada vermemiz gerekiyor. Ben işimiz garanti olsun diye bu arada bunu yapıyorum. Yoksa bazı izinleri vermeye de bilirsiniz. Çünkü tüm izinler bildirimle alakalı değil. Notification'a geldiğimizde burada da eğer buralar kapalıysa açıyorsunuz. Az, az önce anlatmaya çalıştığım olay buydu. Bitti mi bitmedi, şuradan bataryaya geliyorsunuz. Az önce yine anlattığım olay buydu. Kariyer serviste bu seçenek aslında dün vardı ama şu an yok. No restriction falan yazıyor ya arkadaşlar. Çok güzel telaffuz ediyorum. Bu kısmı da açmanız lazım. Daha doğrusu bu kısmı seçmeniz lazım. Onun dışında da başka bir şey yapmanıza gerek yok. Ama bunu tüm uygulamalar için yapmanız lazım. Atıyorum Instagram'dan bildirim almıyorsanız Instagram için bunu yapacaksınız. YouTube'dan bildirim almıyorsanız, Facebook'tan almıyorsanız her biri için ayrı ayrı bunu yapmanız gerekiyor. Bu şekildeydi arkadaşlar. Çin sürümü olan telefonlar, hatta Çin sürümü değil tüm Xiaomi telefonlarda bildirim almıyorsanız, eğer bildirim sorunu yaşıyorsanız bunu yaparak o bildirim sorununu çözebilirsiniz. Video umarım faydalı olmuştur. Bu arada bu yüzde yüz çözüm mü tam bilmiyorum. Çünkü bende WhatsApp çalışıyor ama mailde mesela bildirim alamıyorum bu ayarları yapmama rağmen. O yüzden yüzde yüz bir çözümdür diyemiyorum, demek isterim. Ee, ama umarım yüzde yüz bir çözümdür. Umarım sizin sorunlarınızı çözer arkadaşlar. Video umarım faydalı olmuştur. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı, ayrıca bana destek olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay diyorum.